Merhaba değerli dostlar, ben Ramazan. eFootball 2025'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birçok arkadaşımızın da sorduğu Drogba'nın nasıl 102 olduğuna bakacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz bazı arkadaşlar yorumlarda yazmış 101 oluyor demiş Drogba'ya. Drogba'yı çıkarttım abi, tek attım, çok heyecanlıyım, çok mutluyum demiş. Ama 101'de kalıyor, 102 şeklinde olmuyor demiş. Bugün arkadaşlar size nasıl 102 yapabileceğinizi göstereceğim. Güçlendirici menajere ihtiyacınız yok arkadaşlar. Eğer 88'lik Luis Roma'nız bile varsa 102 DDR Drogba'yı yapabilirsiniz. Yapmanız için arkadaşlar ilk baş gördüğünüz gibi shooting arkadaşlar 10 basacaksınız. Passing 0 arkadaşlar. Dribbling 4 şeklinde. Burada bu şekilde gözüken 12 tane. 8, 4 defansa basmayacağız arkadaşlar. Bu şekilde 10, 0, 4, 12, 8, 4 şeklinde arkadaşlar basacaksınız. Ondan sonra arkadaşlar 101 seviyeye kadar çıkıyor. Sonra arkadaşlar seçmeli güçlendirici var. Bakın burada shooting var. O vermiyor arkadaşlar. Dueling var. Fantasista gibi özellikler var arkadaşlar. Sadece bir tanesi veriyor. O da arkadaşlar Striker Inside o artı bir arkadaşlar. Onu bastığınızda gördüğünüz gibi arkadaşlar ofansif farkındalığı 100 oluyor. Hızı hızlanma seviyeleri artıyor arkadaşlar. Xabi Alonso'nuz varsa çok hızlı bir şekilde arkadaşlar kullanabilirsiniz. Ama Xabi bile yoksa arkadaşlar gördüğünüz gibi 102 seviyesine kadar çıkıyor Drogba. Özellikleri de gayet güzel oluyor. Birçok arkadaş yorumda yazmış 101 seviyesine kalıyor diye. Bu şekilde dediklerimi yaparsanız arkadaşlar 102 seviyesine kadar çıkabilirsiniz. Yapamayan arkadaşlar yine yorumlarda cevaplarım. Diğer oyuncuların arkadaşlar nasıl seviyelerini maksimum seviyeye çıkaracağınızı videosunu çekerim. Haberiniz olsun. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.